Wow. Wow. Bugün yüksekten araba atacağız. Videonun başında birazcık IShowSpeed'e benzemiş olabilirim ama bu bir şey bu ben bunu nasıl follow yapacağım he? Bugün yüksekten araba atıyoruz. Normal arabaya bakalım ne olacak. Dur, ağır çekime gideceğim. Yaklaştı. Oo. Şimdi uçuyor. Bir de çarpıp uçacak. Şimdi bir de yere düşüşünü izleyelim. Pat. Hasarlar. Kapı gitti. Tekerlek gerçekten gitti. Tekerlek gerçekten gidiyor. Tahta tekne. Bu benim en umutlu olduğum. Gidiyor. Çarptı. İşte. Boşuna umutlu olmamıştım. Şimdi atalım bakalım ne olacak. Senin ben ananı babanı bacını karın teyzeni. Sedan deniyoruz şimdi. Oo. Sonda bu arada süper bir şey var. O dedik. Hani bok gibi. Şimdi askeri araç deniyoruz. Geliyor. Bu gitti. Oo. Askeri araçtan bayağı ümitliydim. Bir de yere düşünce. Bayağı ümitliydim ya ben. Bakalım halen çalışıyor mu? Çalışıyor ya. Güzel. Biraz geç başlattım ama hop. Güzel. Sadece üst kısmı bok oldu ama eğer ters düşmeseydi tekerlekleri bok olmayacaktı büyük ihtimal. Çarpıyor. Bo. Aşağı düşüyor. Bo. Zıpladı. Kesinlikle ben zıplatmadım. Bo. Evet, bakalım gidiyor. Şimdi gidiyor lan. Hadi kırılan normal arabayı. Kırılan normal araba.
Normal arabayı, kırılmış olan arabayı. Oo, hey, hey, hey. Deneme 1 2 3. Şimdiki oyunumuzda bu tanka yüklediğimiz her boku tank taşımak zorunda. Kaç metre taşıyacağını bilen oyunu kazanır. Bilemeyen eğlenir. Artık eğlenmek nasıl bir şey biliyorsunuz zaten. Bediran, galiba işim bitti. Bu sefer kazanamayacağım. Kazanacağım. Onunuzu. Oo, Bediran iddialı çıktı. Onunu sona kadar gider diyorum. Bediran. Öyle bir seçenek yok. Oğlum. Sizin ben. Lan nasıl yok? Yo, basbaya yok. Sizin ananız. Kazanacağım bu yarışmayı. O frontman'e de bir tane kapak yapacağım. Ne kapak? Gerçek kapak mı sahte mi? Frontman'e sen bir şey mi
Balta bu. Nasıl balta ya? Baltaya benziyor.
Yok. Evet, şimdi tankın hızını arttırıyorum. Ve şimdi hepsini hızını arttıramadığım için hepsini buraya koyuyorum. Hepsi düşene kadar şansın var Bediran. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Oynamadın lan. Her gün oyunları değiştiriyoruz. Senin yüzünden. Gelme lan. Kim davet ediyor lan bunu Squid Game'e? Patron. Lan ne patron? Senin anan babanı bacını karını teyzeni dedeni. Oo, Bediran. İlk defa geberdin. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bak kıyafetlerimizi bile değiştirdik senin yüzünden. Gerçekten bu kız mı kazandı? Ne var? Kazanamadım. Frontman. Sana bir şey söylemek isterim. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun da ve bunun da tadına bak. Kafasız olsam bile seni geberteceğim ama. Lütfen. Ouch. Ouch. Yetmez bu. Lan Necmettin, sür arabayı. Necmettin. Sürüyorum. Bizim artık araba şeklimiz böyle. Bizim artık arabamız bu şekilde. Arkada da ateş ettim falan. Hoppa. Lan bana niye? Ben kaçayım en iyisi. Sen bana. Oğlum nereye gidiyor? Patronum eksik maaş verdiğiniz için. Zam gel. Şöyle be. 20 milyon lira mı? He aynen. Oğlum adamın dediğinden bir bok anlamıyorum ya. Şimdi TL mi dedi, Euro mu dedi, ne diyor? Oğlum ya won niye diyorsun ki ya? Ya ben Türk'üm oğlum ya. Won ne ya? Kaç lira ediyor ki won ya? Doları biliyorum, euroyu biliyorum da. Acil telefondan. Ben şöyle bakayım. Doğru, bunu elime alamıyorum. Telefonu. Tablet aslında bu ama. İşte. Ben bütçe bu ne? Ya yönetmen bana daha güzel bir şey bulamadım. Ne var lan? Bunu bulabilirim.
Patron euro mu? Kaç TL ediyor bu? 250 milyar won. Ay senin wonuna. 250 milyar won ne demek ya? S yapat ya şu telefon. Lan bu telefon 20 milyar wondu. Ananı. Lan şerefsiz. Hani won'dan anlamıyordun lan? Sen Türkiye'den aldın bu Samsung telefonu. Adam sana won diye söylemiş ama adamın dediğini anlamışsın. Gel lan buraya sıçtım köpeği. Aa! Şimdi artık cinsiyet değiştireceğiz. O ne demek lan? Lan bu derileri niye soymadı? Şunları da ben Ama iyi tarafı da